Merhaba arkadaşlar. Sizlere bu videoda Excel'de dış veri almayı ve aldığımız veriyi anlamlı hale getirip işlemeye yönelik bir örnek göstereceğim. Umarım faydalı olur. Ee, Excel'de dış veri alma işlemi veri sekmesi altında Access'ten, web'den, metinden ya da diğer kaynaklar, S Q L Server, çözümleme hizmetleri, X M L vesaire şeklinde gider. Ben sizlere web'den veri almayı anlatacağım. Şöyle ki öyle bir Excel dosyası yapacağız. Excel dosyamızı kaydedeceğiz ve o dosyayı her açtığımızda güncel döviz kurlarını bize web ortamından çekip otomatik olarak getirecek. Bunun için ben döviz nokta com sitesini kullanacağım. Bu sitede yer alan verilerin tamamını Excel'e aktaracağız. Daha sonra bizim için şurası e, kullanışlı olacak. Biz burayı kullanacağız. Çünkü dö-, güncel döviz kurlarına ihtiyacımız var. Hemen başlayalım lafı uzatmadan. Veri sekmesinde web'ten kısmına geliyorum. Böyle bir kutucuk açılıyor. Bu açılan kutucuk bir çeşit browser'dır. Adres kısmına hangi web sitesinden veri alacaksam onun U R L'sini yazıyorum. Enter'a basıyorum. Bakın döviz nokta com sitesini burada açtım. Şurada örnekle gösterir. Bu ok işareti görünen yerde tıkladığınız şey Excel otomatik olarak gelir. Mesela buna tıklarsam sadece bunu alır. Buna tıklarsam sadece bunu alır. <clears throat> Açıkçası benim sadece buna ihtiyacım var ama bu bir frame içerisinde olduğu için bakın burada ok işareti yok. Bunu yeni nesil web sitelerinin tamamında bu problemle karşılaşırsınız. Dolayısıyla biz en üstünde bütün frame'i olduğu gibi Excel'e aktarmak isteyeceğiz. Ancak bu şekilde çözebiliriz problemi. Buna tıkladıktan sonra al diyorum. Veriyi yüklüyor. Veriyi nereye, e, yüklememi istediğine dair bir soru soruyor Excel. A birden başlatalım. Tamam diyorum. Bakın döviz veri alınıyor diyor. Bakın o sayfada gördüğü bütün verileri otomatik olarak aldım. Yani o sayfada ne var ne yoksa. Şimdi bana, bana ne lazımdı? Bana buradaki döviz kurları lazımdı. Ama bu haliyle kullanışlı mı? Hayır. Dolayısıyla ben bunu anlamlı bir hale getireceğim. Öncelikle şuradan hangi kurlarsa onların isimlerini bir alalım. Bu arada bu videoda, e, birden fazla, yani onla, hatta bir, birkaç tane Excel fonksiyonundan da bahsetmiş olacağım. O anlamda da faydası olur.
<clears throat> Buraya döviz türleri diyelim. Alış, satış. Şimdi ben öyle bir Excel dosyası yapacağım ki bu Excel dosyasını her açtığımda bunlar, bu kısımlar otomatik olarak döviz nokta com sitesindeki bilgileri alarak kendini güncelleyecek. E, ama şimdi bunu anlamlı hale getirmem lazım. Nasıl yapacağım? Öncelikle U S D'den başlayalım. Diyorum ki e, parça al işlemiyle başlayalım. İlk kısım parça al. Şimdi burada U S D üç digit. Arada bir tane boşluk var, dört. Dolayısıyla veri nereden başlıyor? beşinciden başlıyor. beşinciden başlayarak peki kaç haneliydi? iki nokta yirmi üç seksen toplam iki ile beraber, daha doğrusu ikinin bulunduğu dijitten sonrasını saymayacak şekilde beş tane. Pardon, altı. iki nokta yirmi üç sekseni aldık alışa. Şimdi iki nokta yirmi dokuz sekseni de satışa almam lazım. Onun için bul diyorum. iki nokta yirmi üç sekseni. iki nokta yirmi üç sekseni burada buldu. Bakın beş dedim. Artı. Şimdi bunu neden yapıyorum? Tekrar parçalı işlemi yapacağım. Onu anlamlı hale getirmek için. Artı bunun uzunluğu. Ettim on bir. Tekrar parça al diyorum. Nereden parça alacak? Buradan. Buradan parça alacak. on birden başlayacak. Kaç tane alacak? Yine altı tane. iki nokta yirmi dokuz seksen. Doğru mu? Doğru. Şimdi bu formülleri aşağı doğru indirdiğimde hepsi aynı mantık çerçevesi içerisinde çıkmış olacak. Birkaç kontrol yapalım. Mesela Avustralya doları, Avustralya doları bir doksan beş yirmi dokuz iki nokta sıfır sıfır elli iki. bir doksan beş yirmi dokuz iki sıfır sıfır elli iki. Şu an bir problem yok. Bu benim şablonum olacak. Yani ben bunu sürekli kullanabilirim. Buraya yazacağım farklı formüller olur, farklı işlemler olur. Bu tabloyu her gün, e, otomatik olarak güncellemeye gerek kalmadan bu şekilde dış veri alma yöntemiyle işlemi otomatik olarak gerçekleştirebilirim. Şimdi bir ikinci trik de şudur. Biz verimizi A birden başlatmıştık, hatırlıyorsunuz. A bire sağ tıklıyorum. Veri aralığı özellikleri. Buradan diyorum ki dosyayı açarken verileri yenile. Yani her açtığımda otomatik olarak verileri çek diyorum ben. Tamam diyorum. Şimdi bunu kaydedeyim. Masa üstüne kaydedeyim. Web'den veri al.
Özür dilerim, yanlış yazdım. Kaydediyorum ve kapatıyorum. Web'ten veri ala geldik. Açtık. Bakın arka plan sorgusu çalıştırılıyor dedi. Tekrar açalım görmeniz için. Bu sayfadayken kaydedip kapatayım. Buradan açılsın. Bakın arka plan sorgusu çalıştırılıyor. İptal etmek için buraya tıklayın diyor. Şu an verimi aldı ve tekrar burayı güncelledim. Hatta burayı silebilirim. Bu silmek istediğimde diyor ki sildiğiniz aralık bir sorgu içeriyor. Bunu silmek istiyor musunuz diyor. Ben hayır diyorum. Yani sorgum kalacak orada. Ama içerideki verilerin hepsini sildim. Şimdi bakın buralar boş. Yine kaydederek kapattım. Şimdi verimi şablonumu açtım. Bakın arka plan sorgusu çalıştırıyor dedi. Çalıştırdı ve verileri doldurdu. Bu video eğitiminde bu kadar. Faydalı olması dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.